Arkadaşlar 8. sınıf Fen Bilimleri, Mevsimler ve İklimle alakalı MEB soru örneklerine beraber bakalım. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Ne söylüyor bana? Hava durumu ile ilgili televizyon haberleri şu bilgileri vermiştir demiş bana. Tarih 29.09.18 saat 22. Türkiye'de kasırganın görülmesine saatler kaldı. Meteorolojiden verilen bilgilere göre kasırga İzmir, Aydın, Muğla ilçelerinde etkili olacaktır demiş bana. Tarih 29.09.18 saat 24. Meteoroloji son uçan bilgilere göre kasırganın Marmara bölgesine ulaşması bekleniyor. İstanbul, Çanakkale, Edirne etkilenebilir. Özellikle İstanbul'da deniz kabarması, çatı uçması, ağaç devrilmesi gözlenebilir. Vatandaşların dikkatli olması beklenmektedir demiş oluyor bana. 30'a gelince ne demiş arkadaşlar saat 10'da? Kasırga yön değiştirerek Ege Denizi'ndeki bazı adaları etkisi altına aldı. Ancak ülkemizin kıyı bölgelerine sağanak şeklinde yağmur beklenmektedir demiş. Ne demiş bana? Bu televizyon haberine göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Türkiye'de iklim değişimlerinin etkilerinin görülmediği. Şimdi arkadaşlar burada bana iklimle alakalı bir şey söylüyor mu? Hayır. Burada bana hava durumu veriyor. Yani meteoroloji bilgi veriyor. Dolayısıyla birinci şıkkım elendi. İkiye gidiyorum. Türkiye'nin şiddetli kasırgaların etkisi altına girmeyeceği demiş bana. Şimdi belli başlı şuraya bakıyorum. Türkiye'de kasırganın görülmesine saatler kaldı demiş. Dolayısıyla ben bunu da eliyorum. Hava durumu ile ilgili tahminlerin değişkenlik gösterebileceği. Arkadaşlar şurada bana 3. kısımda ne demiş? Kasırga yön değiştirerek Ege Denizi'ndeki bazı adaları etkisine aldı. Yani burada bir beklenmedik durum gerçekleşiyor. Tahmin değişkenliği oluyor. Yani cevabım ne oluyor aslında? C şıkkına gitmiş oluyorum. Tabii ben bütün şıkları okuyayım. Yine de bir problem çıkmasın. Deniz kıyısından iç bölgelere ilerledikçe kasırgaların hızının arttığı, böyle bir sözcükten bahsedilmediği söylenebilir. Şimdi soru 2. Yağmur su buharının yükseklere çıktıkça soğuk hava ile karşılaşıp yoğuşarak su damlaları halinde yere düşmesi aşağıda 25 derece sınıf ortamındaki deney düzeni içerisinde bir miktar su bulunan cam kabın üzerine şeffaf naylon poşet ile kapatılmış. Poşet üzerine sıcaklığı 0 derece olan buz parçası yerleştirilmiştir demiş oluyor bana. Bir süre sonra cam kap içerisinde yukarıdaki açıklamaları verilen hava olaylarından hangileri gözlemlenir demiş. Arkadaşlar bakıyorum, buz konuldu, su var, sıcaklığı var. Buradan yukarıya çıkan su buharı ne olacaktır? Buradaki buzun verdiği, yani buzun oluşturduğu soğukluk sebebiyle yoğuşacak ve bana yağmur olarak geri dönecektir, değil mi? Aslında bana yağmur olayından bahsetmiş oluyor diyebilirim.
Şimdi buraya geliyorum. Dolu havanın içindeki su damlacıkları demiş. Arkadaşlar bana dolu olarak dönmüyor. Yani katı bir parçacık olarak dönmüyor. Dolayısıyla ben bunu ne yapıyorum? Eliyorum. Kırağı ne demiştik arkadaşlar? Yeryüzüne yakın bölgelerde gerçekleşir. Burada yukarıyı, yani şu bölge bana bulut olarak göstermeye çalışıyor. Yani atmosfer olarak göstermeye çalışıyor. Dolayısıyla bu da elendi. Son kısma geliyorum. Su buharının yükseklere çıktıkça soğuk havayla karşılaşıp yoğuşarak, yani gazın sıvı hale gelmesiyle, yani yağmur oluşmasıyla su damlacıkları halinde yere düşmesi demiş. Yağmur bana doğruyu söylüyor. Yani cevabım ne oluyor burada? A şıkkı olmuş oluyor diyorum. Evet, geldik buraya. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunur demiş. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül. Beraber bunları görmüştük arkadaşlar. Örneğin 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlar. Yani Türkiye'nin de bulunduğu Kuzey Yarımküre'de ne oluyor arkadaşlar? Yaz mevsimi başlıyor. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır. Bir öğrenci yer küre üzerinde belirlediği KLMN noktalarının verilen tarihlerdeki gece gündüz süreleri ile ilgili kartlar hazırlamış. 21 Haziran için hazırlanan kart şekildeki gibidir demiş bana. Buna göre 21 Aralık tarihi için hazırlanan kartta KLMN noktalarının gece ve gündüz sürelerinin gösterebileceği gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş bana. Arkadaşlar hemen bakıyorum. Burası neydi? 21 Haziran'da. Doğru mu? Bana diyor ki 21 Aralık için diyor. Yani benim tam olarak ne yapmam lazım bu işlemi? Tersine almam lazım değil mi? Mesela K noktası nerede? Kuzey yarımkürede değil mi? Bakıyorum 21 Haziran'da gündüzü fazla. Ne diyorum? 21 Aralık'a gidersem o zaman gecemin fazla olması lazım değil mi? Gecemin gündüzümden daha uzun olması lazım. Bakıyorum hemen şıklara. Gece gündüzden fazla mı? Evet, olur. Gece gündüz eşitliği var. Olmaz. Değil mi arkadaşlar? Ekvatorda değilim. Buraya bakıyorum. Hop, burada gece gündüzden daha kısa. Bu da eleniyor. Şimdi bak buraya bakıyorum. Gece gündüz de eşit. Çok güzel. Bu olur değil mi? Şimdi N noktasına geliyorum arkadaşlar. Şurası. Neresi burası? Ekvator. Ekvatorda gece gündüz süresi her zaman ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olmuş olacaktır değil mi? Bakıyorum L de ekvatorda. Demek ki bunun gece ve gündüzü hiçbir zaman değişmeyecektir değil mi? Dolayısıyla L ve N kısımlarının gece ve gündüz süresi hep eşit olacak. Hemen bakıyorum A şıkkına. L'nin gece ve gündüz süresi eşit mi? Evet. N'nin gece ve gündüz süresi eşit mi? Evet. Hemen bakıyorum D şıkkına. Gene aynı şekilde L'ninkisi eşit arkadaşlar. Ama N'ninkisi ne olmuş? Eşit olmamış. Dolayısıyla bu da eleniyor. Yani cevabım ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu diyebilirim.
Geldik arkadaşlar dördüncü sorumuza. Ne demiş bana? Geçtiğimiz günlerde dünyada yaşanan iki büyük fırtınadan biri ABD'de etkili olan Florence kasırgası. Diğeri ise Filipinler, Çin ve Hong Kong'u etkisine alan Mangkhut tayfunudur demiş. Bu gibi fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanmasına küresel ısınmanın etkisiyle atmosfer ve deniz sıcaklıklarındaki artış neden olduğu düşünülmektedir demiş bana. Bu düşünceyi aşağıdaki durumlardan hangisi destekler diye sormuş. Kasırga ve tayfunların sürekli olarak aynı yerlerde meydana gelmesi. Arkadaşlar aynı yerlerde değil, farklı bölgelerde de meydana geldiğini söylüyor bana. Dolayısıyla A şıkkı ne oluyor? Elenmiş olur. Su döngüsünün gerçekleşmesinde hava sıcaklığının etkili olması olabilir diyoruz. Deniz yüzeyi sıcaklıkları azaldığında fırtınaların şiddetinin de azalması demiş bana burada. Bu kısmı da okey alabilirim diyorum. Küresel ısınmaya bağlı olarak mevsim sürelerinin değişmesi demiş bana. Yukarıdan bu bilgiye ulaşamıyorum arkadaşlar. Tekrar okuyacağım metnimi. Geçtiğimiz günlerde dünyada yaşanan iki büyük fırtınadan biri ABD'de etkili olan Florence kasırgası, diğeri ise Filipinler, Çin ve Hong Kong etkisini alan Mangkhut tayfunudur. Bu gibi fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanması küresel ısınmanın etkisiyle atmosfer ve deniz sıcaklıklarındaki artışın neden olduğu düşünülmekte. Şimdi deniz sıcaklıklarındaki artış diyor bana. Buraya B şıkkına gelince arkadaşlar ne diyor bana? Hava sıcaklığı diyor değil mi? Dolayısıyla ben bunu ne yapıyorum? Elemiş oluyorum. Deniz yüzeyi sıcaklıkları azaldığında fırtınaların şiddetinin azalması diyebilirim. O yüzden cevabım ne oluyor? C şıkkı olmuş oluyor diyorum. Soru 5'e geldik arkadaşlar. Ayşe'nin yurt dışında yaşayan arkadaşı Zeynep ile telefon konuşması şu şekildedir. Ayşe, Temmuz ayı İzmir'de çok sıcak geçiyor. Hiç rüzgar esmiyor. Havanın nemi artıyor. Orada hava durumu nasıl? Zeynep, burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle devam eden yoğun sis ve kar yağışı var. Bak kar yağışı varsa arkadaşlar kışta değil mi? Ulaşım olumsuz etkilendiği için uçak seferleri iptal edildi. Bu hafta Türkiye'ye gelmeyi düşünmüştüm. Bu yüzden gelemedim. Şimdi tekrar başa dönüyorum arkadaşlar. Ayşe Temmuz ayı İzmir'de çok sıcak geçiyor demiş. Zeynep burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle devam eden yoğun sis ve kar var demiş. Şekilde yer küre üzerinde numara ile gösterilen 4 yer verilmiştir demiş bana arkadaşlar. Buna göre Zeynep'in yaşadığı şehrin numaralı yerlerin hangisinde bulunması beklenir diye sordurmuş bana arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Şimdi Kuzey Kutup bölgesinde bulunan şehirlerde arkadaşlar ne olacaktır? Güneş daha etkili olacaktır. Yani yaz mevsimi olacaktır. Dolayısıyla Zeynep 1 ve 2'de yaşayamaz arkadaşlar. Anlaştık mı?
Daha sonra geliyorum. Üçüncü kısım ekvatora yakın bir bölge arkadaşlar. Daha olası olarak ekvator dışında yani kutup bölgesine yakın bölgeye gidersem eğer ki ne diyorum? Zeynep dördüncü bölgede yaşıyor olabilir. O bölgede yaşaması daha olanaklı demiş olacağım. Evet, 6. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki görselde 21 Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu gösterilmiştir. Arkadaşlar 21 Haziran tarihi, yani şurası nedir arkadaşlar? Benim yengeç dönencemdir değil mi? Yengeç dönencesi. Şu kısım nedir? Oğlak. Doğru mu? Çok güzel. 21 Haziran'da nerede arkadaşlar yaz mevsimi var? Nerede? Kuzey yarımkürede değil mi? Hemen böldüm. Ekvator çizgimi çizdim. Yani şu bölge ne olacak arkadaşlar? Burası yaz, burası ise kışı yaşamaya başlıyor. Buna göre demiş 21 Haziran'da durumlarından hangileri yaşanır diye sormuş değil mi arkadaşlar bana? Hemen bakalım. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Arkadaşlar bunlar bizim gün dönümlerimiz değil mi? 21 Haziran ve 21 Aralık. 21 Haziran için ne diyorduk? Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. Tam tersi güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Dolayısıyla 21 Haziran için bahsettiği için doğru mudur? Doğrudur. Yani biri almayan bir yer varsa onu eleyeyim. Soruya devam edelim. Dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Yanlış. Bu ne zamanda arkadaşlar? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde olacaktır. Dolayısıyla ikiye alan bir yer varsa onu da eliyorum arkadaşlar. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi sona erer demiş arkadaşlar. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi ne zaman? 21 Aralık'ta sona erecek arkadaşlar değil mi? Nereye? Kışa gireceğiz biz. Dolayısıyla 3 de yanlış oluyor ve cevabım ne oluyor? A şıkkı olmuş oluyor demiş olacağım. Evet, geldik şimdi arkadaşlar o 7. sorumuza. Şöyle, evet, İklim ve hava olayları birbiriyle ilişkili ancak farkları olan kavramlar. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalaması. Hava olayları ise dar bir alanda ve kısa süre içinde görülen atmosfer olaylarıdır. Ahmet 5 gün boyunca her sabah aynı saatte hava olaylarını gözlemlemek için gökyüzünü incelemiş ve termometreyi balkondaki gölge bir yere asarak hava sıcaklığını ölçmüş. Yaptığı ölçüm ve gözlemleri sonucunda oluşturduğu tablo aşağıdaki gibidir demiş bana. Pazartesi günü arkadaşlar sıcaklık 11. Rüzgar azmış. Salı 10, orta, 13 orta, 11 şiddetli, 10 şiddetli ve burada güneşin olup olmadığında bana ne oluyor arkadaşlar gösteriyor. Hava açık mı, kapalı mı, yağmurlu mu, güneşli mi? Onu bana fotoğraflarda da ne yapmıştır arkadaşlar göstermiştir. Ahmet'in oluşturduğu hava gözlem tablosu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş bana.
Bu tablodaki hava durumu yalnızca yaz mevsiminde gözlenir. Arkadaşlar yaz mevsiminde hava 10 derece 11 derece olmaz zaten. Dolayısıyla A şıkkım eleniyor. Bulunulan bölgenin hava sıcaklığı gün boyunca sürekli ölçülerek kaydedilmiştir. Gün boyunca değil arkadaşlar. Pazartesi günü, salı günü gibi bana belli saatlerde ölçüm yapmış. Dolayısıyla bu da gidiyor. Hava sıcaklığının aynı olduğu günlerde farklı hava olayları yaşanmıştır. Hemen bakalım öyle bir şey var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Salı günü hava 10 derece, cuma günü hava 10 derece. Burada yıldırım var arkadaşlar. Burada yağmur var. Evet. Şuraya bakıyorum. Perşembe hava 11 derece, pazartesi hava 11 derece. Perşembe günü parçalı bulutlu bir hava var. Diğer türlü hava nasıl? Güneşli arkadaşlar. Ve perşembe günü şiddetli bir rüzgar varken pazartesi günü hafif bir rüzgar varmış. Dolayısıyla burada farklı olaylar gerçekleştiğini söyleyebilirim. Yani cevabım ne olur? C şıkkı olmuş olur diyorum. Evet, 8. soruya geldik arkadaşlar. İklim demiş, geniş bir alanda uzun süre gözlenen sıcaklık, nem, hava, basınç, rüzgar ve yağış gibi olayların ortalamasıdır. Fakat hava durumu ise demiş arkadaşlar, daha dar bir alanda kısa süre içinde gözlenen hava olaylarıdır. Fen bilimleri dersinde iklim ve hava durumu kavramlarını pekiştirmek isteyen öğretmen öğrencilerinden iklim ve hava durumu örneklerini içeren birer kart hazırlamasını istemiş. Bir öğrencinin hazırladığı kartlar aşağıdaki gibidir denmiş bize. Kartlardaki bilgilerin tamamen doğru olması için hangi ifadeler birbiriyle yer değiştirmelidir? Arkadaşlar hemen bakalım. Hava durumu. Bolu'da sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Gayet olur değil mi hava durumu için? Hiç problem yok. Ağrı'da bir haftadır devam eden kar yağışı nedeniyle bazı köy yolları ulaşıma kapatıldı. Evet, çok güzel. Bu da bir hava olayı. Antalya'nın yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 20 derecenin üstündedir. Şimdi burada koca bir seneden bahsediyor değil mi? Yani uzunca bir süreden bahsediyor. Dolayısıyla 3'ü aldım elime. Yani 3'ü almayan yerleri bir eledik arkadaşlar. Anlaştık mı? Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. Çok güzel. İkliminden bahsediyor değil mi? Erzurum'un ikliminden bahsediyor. Mersin'de yarın öğleden sonra yağmur bekleniyor. Bak ne diyor? Bekleniyor, tahmin ediyor, yağmur diyor, yarın diyor. Kısa bir süreden bahsediyor. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Bu bir hava olayıdır. Yani cevap nedir? Üçgen ve 3'tür. Yani Denizli'dir arkadaşlar. Evet, soru 9'a geldik. Kara ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen denizler karalara göre daha yavaş ısınıp daha yavaş soğur. Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Bu da bölgeler arasında sıcaklık etkisiyle basınç farkları oluşturarak havanın yatay ve dikey yönlü hareket etmesini sağlar. Arkadaşlar şimdi deniz nedir? Tuzlu sudur değil mi arkadaşlar? Suyun sıcaklığı toprağın sıcaklığı dersek eğer ki suyun sıcaklığı toprağın sıcaklığından daha zor artar. Dolayısıyla sabahları arkadaşlar deniz soğuk olur.
Kara ise nedir arkadaşlar? Sıcak olacaktır. Anlaştık mı? Şimdi soğuk sıcak dersek gençler burada ne oluyor? Soğuk bölgeye ne diyorduk? Yüksek basınç alanı diyorduk. Sıcak olan bölge ise alçak basınç alanı diyorduk. Şimdi hava hareketi ne oluyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gidiyordu. Buna da rüzgar diyorduk değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar zaten yazın özellikle bakarsanız denizden karaya doğru dalgalar olur. Akşam yani sabah saatlerinde böyle gerçekleşir. Akşam bakarsanız da arkadaşlar karadan denize doğru bir rüzgar estiğini görebilirsiniz. Buna göre söz konusu bölgenin sıcaklık durumları ve hava hareketleri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi A bölgesi kara, B bölgesi deniz. A bölgesinin sıcaklığı demiş. B bölgesinden daha yüksektir demiş. Şimdi bakıyorum sıcak soğuk dedik. Evet, o zaman sen haklısın diyorum. Yani bir almayan yeri eliyorum. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Evet arkadaşlar, ne olacaktı? Geceleyin de kara soğuk olacaktı. Deniz daha sıcak olacaktı. Dolayısıyla soğuktan sıcağa doğru bir, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı olacaktı. Dolayısıyla 2 de doğrudur. B bölgesi yani deniz gece ve gündüzleri daima yüksek basınç alanı halindedir. Tam tersi demiştik arkadaşlar. Sabah yüksek basınçtır, akşam alçak basınçtır. O yüzden bu da bir elensin. Dolayısıyla cevabım ne olsun? B şıkkı olsun diyebilirim. Evet, geldik buraya. Dünyanın yıllık hareketlerine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı yarım kürelere göre farklılık gösterir. Aynı şekilde bir yarım kürede yılın en uzun gecesi yaşanırken diğer yarım kürede ise en uzun gündüz yaşanır. Dünyanın değişik bölgelerinde yaşayan Türk öğrenciler 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelmiş, birbirleriyle tanışan öğrencilerin yaşadıkları yer ile ilgili konuşmalar şu şekilde. Arkadaşlar tarih ne zaman? 23 Nisan. Doğru mu? Şimdi hemen bir hatırlayalım. Ocak, Şubat, Mart, Mart 21 Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 21 Haziran. Doğru mudur? Çok güzel. Şimdi nereye gelmiş? Türkiye'ye gelmiş. Doğru mu? Şimdi Türkiye'de şu kısımda ne yaşanır arkadaşlar? İlkbahar mevsimi yaşanır. Yani kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanır. Güney yarımkürede ise ne yaşanır arkadaşlar? Sonbahar. Doğru mudur? Şimdi bu bilgilere göre öğrencilerin hangisinin yaşadığı yer kesin olarak kuzey yarımkürededir demiş değil mi arkadaşlar? Hemen gelelim. Ekin. Yaşadığımız yerde 21 Aralık'ta yılın en uzun gündüzü yaşanır. Arkadaşlar 21 Aralık'ta yılın en uzun gündüzü nerede yaşanıyordu? Güney yarımkürede yaşanıyordu. Biz kimi arıyoruz? Kuzey yarımküreyi arıyoruz. O yüzden Ekin eleniyor.
Benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima 12 saat gece 12 saat gündüz olur. Kim bu arkadaşlar? Bunlar ekvator bölgesi değil mi? Ekvatorda her zaman gece gündüz eşitti. Dolayısıyla Elif eleniyor. Benim yaşadığım yerde ise 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. Arkadaşlar 21 Haziran'da yaz mevsimi kimde başlıyordu? Kuzeyde başlıyordu. Kuzey yarımkürede, yani Türkiye'nin de içinde bulunduğu kısımda başlıyordu. Yani cevabım kim oluyor? Arda olmuş oluyor diyebileceğim. Evet, geldik buraya. Aşağıdaki tabloda iki şehrin aynı yıl içinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değerleri derece cinsinden verilmiştir demiş. Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş bana. Yer aldıkları yarım küreler diye bahsetmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Ocak ayında birinci şehir için bahsediyorum. 8 derece. Hemen Haziran ayına bakıyorum. 25 derece. Arkadaşlar Haziran'da hava sıcak. Ocak'ta, Aralık'ta hava soğuk. Demek ki burası neresi? Kuzey yarımküre değil mi? Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Ocak'ta hava eksi 15'lerde, Aralık'ta eksi 12'de. Ama Haziran'a bakarsanız hava sıcak. Demek ki burası nedir? Burası da kuzey yarımkürede bir yerdir diyeceğiz. Anlaştık mı? Yer aldıkları yarımküreler. Ulaştık mı? Ulaştık. Yıllık ortalama sıcaklık değerleri. Buradan bir hesap yaparsak ulaşır mıyız? Ulaşırız. Günlük ortalama sıcaklık değerleri. Gene ulaşabilir miyiz? Ulaşırız ki söylemiş zaten. Arkadaşlar peki yaz mevsimlerinin bir saniye bir dakika, günlük sıcaklık değerlerine ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorum. Pardon. Pardon. Bunu eliyoruz arkadaşlar. Bu kalsın. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar. Tabi kuzey yarımkürede olan kısımları biliyorum. Buradan pardon sayıları karıştırdık. Ama günlük ortalama sıcaklık değerlerine ulaşamıyoruz. Yani cevap ne oluyor? C şıkkı olmuş oluyor diyebiliriz. Evet. Karadeniz açıklarındaki kuru yük gemileri, Karadeniz'de avlanan balıkçı tekneleri meteorolojinin şiddetli fırtına ve poyraz uyarısı ile İnebolu limanına sığındı. Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını belirttiler. Bu haber metnine göre çıkarımlarından hangileri ne ulaşılabilir demiş. İnsanların yaşamsal faaliyetlerinin etkilendi. Diyor bana geçen senelerde olan şeyi şu anda yapamıyoruz diyor. Dolayısıyla biz burada bir etkilenmiş miyiz? Evet. Arkadaşlar uyarı vermiş bana. Bir tahmin vermiş. Hava olayı olduğu için ne diyorum? Değişken olabilir burada. Hava olayları değişkenlik sağlayabilir. Ki geçen yıllara göre değişkenlik sağlamış. İklimin genel özellikleriyle ters düşmeyeceği. Arkadaşlar burada iklimle alakalı bir durum yoktur. Dolayısıyla cevabım nedir? A şıkkıdır diyebilirim. Arkadaşlar herkese teşekkürler. Devamı gelecek diyelim.